Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Critical Ops oynuyoruz. Bu ikincimiz video ama diğer video Enes'in kardeşi yüzünden silindi.
Ya Enes, no, niye yaptın?
Ama ben sandım şeydin.
Ki başlayalım.
Ha, neyse bu videoyu beğenmeyi ve şey yapmayı unutmayın. Tamamdır. Bir kısa şey oldu. Arkamdan git dedim, yanımdan git dedim.
Her neyse boş ver.
Biliyordum ha, sürekli bunu yapıyor. Zaten arkadayım ya.
Arkadayım derken
Gerideyim.
Çocuk neredesin? Hello neighbor. Allah gördüm ya, uçtan gördüm ya. Gelme gelme gelme. <laughs> Git buradan. Benim oyunumun sesi az olduğu için evet ayak seslerini duyamıyorum.
Tamam Enes, ortadan ya da başka yerden geliyorum.
What? Kaç Of.
24. 5 değil 24.
Tamam yani güzel tamam.
What dedi ya.
Yo imkansız sen orada.
No, imkansız diye hiçbir şey yok. Ne şey var da. Ayağını
Oha 5. 5 can.
5'e 24. <laughs> Hadi 5'e 24. Kesin kaçıyordur abi. Akşam gerisini nasıl ya. Hadi gel lan. Sesi kesildi. Senin sesin.
Çocuk sen nasıl biliyorsun ben buradayım?
Sesin kesildi senin.
Kimin?
Senin. Kesilmedi mi? Kesildi. Yine kesin başka bir yerden geliyor lan. Yoksun burada. Şarjör de işte bari. Ortada çocuk. Lan bir kaçma da. Hadi be ya. Arkadaşlar bizim sesimizi inşallah duyuyorsunuzdur. Ben oyunun sesini verdim diye. Olabilir. Abi kaçma ya. Abi kaçma. Kaçma ya. Neredesin? Neredesin? Neredesin?
Sözünü iyi geri yaptı. Konuşma, videodayız. Videodayız. Gerçek olsaydı konuşma. Burada videodayız. Canım 24 alan. Lan görmedim. Konuş konuş konuş. Egaliteyiz. Tam videoyuz video, sonra diyor videolar bok gibi oluyor. Konuş ya, konuş konuş. Öl. Oh be. Konuş Enes, video. Sonra diyor kötü oluyor videolar. Konuş ya.
Ne?
Konuş konuş.
Ne? Niye?
Sonra diyor video kötü oluyor ya.
Niye konuşayım?
Sonra diyorsan video kötü oluyor bla bla bla. Aga, yorum atmayı da unutmayın. Yeah bir şey. Kazandım, çok kişilik yere girelim.
Allah'ım.
İma olsun ima. İmayı da gösterelim. Çıktım ben. Çok zaman geçmiyor videoda. Biz bir de tatilde iyi. Tatilde. Herkes tatilde.
Türkler önceden tatile gidiyor.
Onlar her gün gidiyorlar. Biz Fransa'dayız. Ama bizim 15 tatiller zaten 60 gün ediyor. Hadi bir imha yerine gireniz.
Kaça girdin?
Geri geldik arkadaşlar.
Kaça girdin?
11'de.
Çüş!
Bir şey olmaz ya. Eğleniriz. Bir kişi bomba kuruyor, etrafında 100 kişi var, ne güzel. Yani bomba sende olsa senin şansın var.
Şansın. Adamlar şimdi 11 kuruyordur.
Bakalım ben sarı takım olacağım ha.
Ben de. İlk ben gideceğim. <laughs>
Hayvan gibi basıyoruz oraya. Bastım direkt.
Kaç, hangi takımsın?
Bu AFK'lar öldü.
Hangi takımsın?
Sarı sarı.
Ben de takım. Kalbim.
Ha, bomba bende.
Ben P90 görevini aldım. İşte bu.
İstersen gelişmişini vereyim P90'ın.
Hadi.
O seviye. Can.
Yani bu boyanmış ya. Enes gel.
Boyamış.
Bak adam bizi gel Enes. Buradan kuralım. A'ya gidelim.
O bendendir. Sen önden.
Dur dikkat et. Önden gitme. Bak önden birisi var.
Fuck fuck fuck.
Öldüm. Kaç kaç kaç. Öldüm.
Ya şey blok blok yaptı.
Ama arkadan birisi geliyor, öldürüyor onları.
Ama öldürmedi.
Öldüremedi. İkili takta silah adam.
Çok.
Salak. İkili takta silah neden alıyorsun ya? Biz en noob takımı seçtik ha.
Allah hayır.
Adamın
Kış zamanı izle. AK'ye bak.
AK-47 yerden aldı, gördüm.
Ha.
Diğer takımların AK-47 de süper. Sniper'ım gelişti. Benim bir AK-47'm de gelişse var ya. Başka silah istemem ha.
Ne?
AK-47 gelişse başka silah istemem gelişmiş.
Tek AK.
Yani sniper'ım da gelişmiş. İki takla silahım gelişmiş. Sonra
Sen ikili tahta silah şu şey Pikachu'lu değil mi?
ay Pikachu'nun yanında. O eskisiydi.
Ha.
Eski videolarımı da koydum. Ama sesim gelmiyordu. Güldüm.
Evet, o zaman çok
Bak abiyle biliyor. İnşallah param yeter.
bana gelişmiş.
AK-47'nin 2700 parası. Ha yani epey de oraya 2000 aldım.
Ben ortadan gidiyorum.
Ya bir susun ya.
Küçüklüğüne yapma.
Bombayı attım. Arkalamaya çalışanlar da oluyor ama bizi bazen.
Flash yedim, flash yedim, flash yedim. Evet bak bir de kalıyordu. Kimse yok Enes. Hepsi A'da. Bizimki kurdu bombayı.
Hepsi A'da, o zaman ben A şeye gidiyorum.
A'ya.
B'ye.
Aha. B bomboş.
Salaklar. İmbesiller. Lan salak mısın?
Lan öldüm ya. Nasıl ölürüm?
Lan adam benim yerimi biliyordu.
E işte.
Ben de yerini biliyordum ama o nasıl bildi benim yerimi? Hadi hadi. Biraz şey yapalım ya.
Ayşenur kapattı.
Ben kapatmadım. Aysu kapattı. Enes Süper 90 alabiliyor musun pompalı?
Evet aldım.
Aldın mı?
Almadım yani.
Dur lan flash. Enes beni bekle, flash alacağım. Tamam aldım. Neredesin? Gel. Bomba sende.
Hayır.
Ben A'ya gitmiyorum ama.
Niye? A'da A bomboş bu sefer.
Ama bombayı bana ne?
Evet, A bomboş.
Buradalar adamlar hep. Ya burası da bomboş.
Neredeler? Hepsi AFK mı? O 3 kişiyiz. Korkaklar.
Kaçız biz? 1, 2, 3, 4. Karşı 1, 2, 3, 4, 5, 6 kişiye. Aa, yavaş ya. Bir bari bize geçin ya.
Geçiyorlar.
Geçerler. Bir sürü kişi geçecek şimdi.
Ben çok kişiye girdim ama. Fakat taka taka o yazdı.
Neyse ben görevim akif geldim.
Ben süper pompalı aldım.
Ben nereden gidecek?
Aa, pompalılarımız aynı.
Bomba nerede?
Adamla pompalılarımız aynı.
Herkes A'ya gidiyor Enes.
Ben B'den geliyorum.
Herkes A'da.
Kaç kişisiniz A'da?
Bayağı kişiyiz de.
Öldüm ben.
Ölmedi.
Ölmedi. Benimkisi de işte vurdum.
Beynine doğru vurdum.
Yes, ben beynine 2 defa vurdum seni.
Bak bu adam gibi vurdum ben ama ölmedi adam. Kalkan aldı galiba. Kalkan artık yarıyor galiba değil mi Enes?
No ya.
Ne kadar? Daha çok kişi geçti onları şimdi.
Ben
8 kişi.
1 4.
Aman ki külem izleyiciler de çıkıyor hani güçsüz takıma geçmek istemiyorlar ya. Enes B bomboş.
A'dayım ben.
Ben bombaya gidip alıyorum.
Yok git işine ya.
Ya Enes ben çıkıyorum ya, çok kişi var.
He valla.
Bu video bu kadarlık olsun mu? Yoksa bir
Bok olsun bok.
ne yapsak? Neyse bu kadarlık olsun yani.
Parlatıyor. Evet bu kadarlık lan.
Bir de
Yeter.
Minecraft çeker miyiz bilmez.
Sıkılmadınız mı? Minecraft bilmem.
Çekeriz belki.
Belki.
Bye bye.
Bye motherfucker.
Dur.
Oh yeah.
Fotoğraf çektik.
Hihi.